Alo.
İyi günler. Furkan Taşköprü ile mi görüşüyorum?
Evet, buyurun.
Ben Fırat Bankası'ndan Maruf. Güvenliğiniz için doğum tarihinizi gün, ay, yıl şeklinde söyleyebilir misiniz?
on sekiz on iki bin dokuz yüz doksan sekiz.
on dokuz Aralık tarihinde hesabınıza üç kere yanlış şifre ile giriş yapılmaya çalışıldığını fark ettik.
Allah Allah. Nasıl olur bu? Ben o tarihte hesabıma giriş yapmadım ki. Başka biri mi giriş yapmaya çalışmış?
Muhtemelen başka biri girmeye çalıştı. Bu yüzden hesabınız bloke olmuştur. Hesabınızı aktif edebilmek için size soracağımız sorulara doğru cevap vermeniz gerekiyor.
Evet, tabii ki.
Anne kızlık soyadının ilk ve son harfini söyleyebilir misiniz?
A D.
Kartınızın arka kısmındaki üç haneli C V C numarasını söyleyebilir misiniz?
dört yüz elli üç.
Son olarak hesabınızı aktif edebilmemiz için telefonunuza gelen dört haneli kodu söyleyebilir misiniz?
Evet, tabii ki. yirmi üç kırk dört.
Hesabınız yarım saat içinde aktif hale gelecektir. İyi günler dileriz.
İyi günler.